Je suis également président des étudiants congolais à Konya et de toute nature. Il y a beaucoup de Congolais ici à Konya. Ici à Konya, nous sommes.
Gel, gel.
Şimdi diğer takım.
Merhaba, sıkıntı yok.
Neye oradan?
Öncelikle çok heyecanlıyım gerçekten. Bu benim Süper Lig'deki ilk golüm. Maç hakkında da maça iyi başladık. Zaten üçüncü bölgede baskı yapıp gol atacaktık. Hani öyle planlamıştık. Bunları gerçekleştirdik. Gol attığım için de çok mutluyum. İnşallah devamı gelir.
Allah bağışlasın.
Güzel bir galibiyet. Tabii ki bir de Göztepe olunca tabii daha da güzel oluyor. Ee, inşallah e, lig ikinciliğini bitir, e, tamamlayacağız ve Fenerbahçe'nin heveslerini de e, kursaklarında bırakacağız.
Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Kis vardı elimde, onu aldılar.
Ona rağmen maça geldin.
Evet.
Ameliyatlı ameliyatlı.
Evet.
Peki kazandı Konyaspor?
Kazandı. Üç golü de attık. Göztepe kümeye.
Göztepe.
Kümeye.
Göztepe.
Kümeye. Göztepe. Kümeye.
Çok çok şükür bugünleri de gördük. üç dört senedir bu maçı bekliyordum ben. Göztepe kümeye demeye. Elhamdülillah İlhan Barut'a çok teşekkür ederiz.
Her maç Cihanbeyli'den geliyorum. Özellikle Konya'da oturanların her maça gelmesini istiyorum abi. Başka Konyaspor yok. Lütfen destek verelim takıma abi. Ben seksen kilometre geliyorum ya. Bu kadar zor değil ki. Adam ne burada gelmiyor ya.
Önümüzdeki maçlarda da umarım böyle güzel galibiyetlerle ikincilikte bitiririz.
Mini kardeşlerimiz var. Çok güzel yeşil beyaz. Hem de boyamışlar özel. Kim hazırladı?
Ben hazırladım tabii ki de ya.
Müthiş olmuş ya. Tanıyalım sizleri, isminiz?
Nuri Ensar.
Evet. Seninki?
Fahrettin Emin Kılıç.
Güzel bir galibiyet oldu.
Evet abi. Evet ya, çok mutluyuz her zaman gibi. Yine bizi şaşırtmadı sağ olsun. <laughs> Aldık maçı güzelce tertemiz. Şimdi iftarımızı yapacağız.
Konyaspor'u tebrik ediyorum. Fenerbahçe yirmi dört saatliğinde iki, ikinciliği verdik ve tekrar aldık.
Abi çok iyi oynadık. Göztepe'yle çok zor bir maç. Göztepe kümeye oyn kümeye düşmemek için oynuyor. Biz ikincilik için oynuyoruz. Çok iyi bir maç oldu.
üç sıfır aldık, mutluyuz.
Oyunları Konyaspor bozar, herkes bilsin.
Kerim abi seni çok seviyorum.
Kendisi
Formanı bana verir misin? Verdim peki.
Vermedi. Çok ağladı.
Ama bak gözleri de Hayır, gözleri de yaşlı.
çok ağladı. Evet.
Peki Abdülkerim gördü mü bunu?
Görmedi. Herhalde görmedi.
O zaman bu bu vesileyle Hasan Abdülkerim'e bunu iletiyoruz.
Evet, Etka Orhan.
Evet, tamam.
Muhammed Etka Orhan çok seviyor kendisini. Mu Muhammed
Abdülkerim
çok seviyor. Muhammed Etka Orhan ismi. E, formasını istiyoruz kendisinden.
Bugün e, Göztepe'yi yenmek için buraya geldik. Tabii ki bu arada Fenerbahçe'nin ikinci ligi de çok uzun sürmedi. Şimdi, e, şimdiden Konyaspor'umuza diğer kalan maçlarına başarılar dileriz. Tebrikler Konyaspor.
Konyaspor çok ağır bir şekilde Göztepe'yi yendi. İntikam aldık resmen.
Abim benim düğünüme geldiydin.
Estağfurullah.
Oğlum ilk maçı, ilk maçı Abdülkerim abisi verdi hediyesini.
Ay maşallah.
Çok güzel yani. üç sene önce onlar bize orada yaşattı Mustafa abi, sen hatırlıyorsun. Evet. Burada da İzmir deplasmanında.
Neyse biz terbiyeli olalım.
Biz terbiyemizi bozmadık.
Misafir şehri. Biz Ramazan'da onlara hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Hayırlı
İkincilikte başarılar dileyelim Göztepe'lilere. Onların böyle bir on sene, on beş sene önce gittiğimizde o eski Alsancak stadında da böyle anılarımız vardı o arkadaşlarla da. Onlara kucak dolusu Konya'dan sevgileri gönderiyorum.
Aynen.
Alt ligde başarılar.
Hayırlı iftarlar cümleten.
Alt ligde başarılar abi Göztepe, ne diyeyim?
Göztepe'nin düşmesi iyi oldu gibime geliyor yani. Hani pek sevmem öyle düşen takımlar ama Göztepe'yi Yani hak etti gibime geliyor yani tabii. Yani biz oraya gidiyorduk, neler yapılıyordu yani biliyorsun.
Evet.
O yüzden
Endüstriyel futbola ayak uydurabiliyor İlhan Hoca. Antrenman taktikleri olsun ve diğer konularda da çok saygılı, efendi bir hoca. Tam bir Anadolu insanı İlhan Hoca.
Yani çok mutluyuz. Herkes mutludur bu konuda. Konyaspor şampiyon, Göz Göztepe kümeye.
Helal!
Göztepe'yi yendik. Konyaspor'a başarılar.
Konyaspor çok iyi oynadı. Onları ilk önce tebrik ediyorum. Seyirci de çok seviyorum. Ona buradan selamlar. Anneme, ablama çok selamlar.
Vallahi çok güzel bir maç oldu. Kutluyorum hoca Konyaspor'umuzu. Ve şampiyonluğu diliyorum inşallah olursa. Çok istiyorum. Bu yıllardan beri beklediğim bir andı. İnşallah olur.
Fransa'dan geldim maça.
Hoş
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Akşehirliyim kendim. Bu sene şampiyonluk olurdu. Çok güzel olurdu yüzüncü yılımızda ama olmadı.
Kısmet.
İnşallah e, seneye.
Çok güzel bir galibiyet aldık. Konyaspor'umuz bizi çok mutlu etti Ramazan ayında. Bu arada benim iPhone'da çalıyor. <laughs> Yalnız Göztepe'yi, Göztepe'yi gözleme yaptık.
Aynen, Göztepe'yi gözleme.
Emin ol, Göztepe'yi gözleme yaptık.
İftar gözlemesi.
Ramazan'da çok güzel oldu. Ne Konyaspor'muş be. Helal.
Maşallah, maşallah.
Helal. Maşallah maşallah.
Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Hem hem Pokonuçi hem Silim.
Hemşerisisiniz Empoku'nun.
Evet.
Oo.
Konyaspor destek vermeye geldik.
Sadece maça mı geldiniz, burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum.
Burada yaşıyorsunuz.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben öğrenciyim.
Kazanmak zorundaydık zaten ikinciliği kaybettiğimiz için. O yüzden net bir galibiyet aldık. Çok mutluyuz. İnşallah böyle devam. İttifak Holding Konyaspor'umuzun golü. on yedi numaralı formasıyla Sokon Kaleci.
Ben zaten farklı kazanacağımıza inanıyordum. Gerçekten de farklı kazandık. Ee, bizim taraftarlar kümeye kümeye dedi. Yani ben bu Ramazan ayında o, o lafa katılmıyorum. Biz karakterimizi ortaya koyduk. Zaten bizim oyuncular yapmayın dedi. Abdülkerim özellikle bizim Doğu üstte Apalı Reis'in oraya kadar, Nalçacıların oraya kadar gitti. Yapmayın yapmayın dedi.
üç puanı üç golle aldığımız için tabii ki mutluyuz. Şu Ramazan mübarek günde bu kadar gelen taraftarın hepsinin ayağına, emeğine, yüreğine sağlık.
Gerçekten güzel bir galibiyet oldu. Daha farklı yenebilirdik, daha çok gol atabilirdik ama üç sıfırda bizi tatmin eden bir skor. İnşallah ikinciliği Fenerbahçe'ye bırakmayacağız, kimseye bırakmayacağız. İnşallah ikinci olacağız ve seneye Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz.